Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoyla birlikte bazı ileri düzey özellikleri size aktaracağım. Yaklaşık 4-5 tane, belki 6 tane video çekmiş olacağız peş peşe. Bunu çekiyorum ki arada bu işi tabii ki iyi kullanan arkadaşlarımız da var. Onların canları sıkılmasın. Onlar için de birkaç tane bilgi gelsin. Bilenler de belki vardır içinizde. Şimdi bu videoda size Magnetic Grid özelliğinden bahsedeceğim. Bu Magnetic Grid nedir? Şimdi böyle bir proje bize geldi. Biz bu projeyi yaptık. Sonra bu projede bazı revizyonlar oldu. Mesela işte buradaki açıklığımız değişti. Bu açıklıklar değişti. Aksalıkları değişti. Yükseklik değişti. Böyle bir şey olduğunda tabii biz buradan geleceğiz. İşte diyelim ki bunu tıkladık. İşte ne oldu? 8 metre oldu. Bunu alacağız. 8000 yapacağız. Bu şekilde. Sonra buradaki bütün çizimleri tekrar profilimiz varsa tutacağız, onları çekeceğiz bu tarafa. Ama şimdi bu basit bir proje. Yani burada çekmek falan biraz kolay olabilir. Hani makrolar da var bu işin içinde. İleride göreceğiz. Şimdi bunu çektiğimiz zaman bu kirişleri de çekmemiz lazım. Bunun şey kendisi, gerçi bu radyüsü curved beam'de kendisi otomatik düzelecek. Ama burada düzelmeyecek gibi sıkıntılar yani bizi bayağı bir oyalayacak yani. Şimdi bunların önüne geçmek için kullanabileceğiniz bir özellik var. Ben size işte bundan bahsedeceğim. Buna da biz ne diyoruz? Magnetic Grid özelliği var. Şimdi grid'i iki kere tıklayıp şurada Magnetic Grid Plan bölümü var. Buradan bunu yes yaptığınızda Modify, artık bu grid buradaki bütün profillere mıknatıslandı. Yani bağlandı. Yani solid kullanan varsa içinizde mate etmiş olduk. Yani tabiri caizse. Bunu ilişkilendirmiş olduk. Sonra bu grid'i iki kere tıklayıp biz burayı ne yapacaktık? 8 metre değil mi? 8 metre yaptığımızda Enter 8 metre yaptık. Gördüğünüz gibi bütün grid'in değişmesiyle bütün çizimde ne olmuş oldu? Onunla birlikte değişti. Şurada mesela bu kirişin bu kısa kaldı, bu uzun kaldı. İşte böyle çizim yaparken ortadan da bir tane aks atmak gerekiyor. Ortadan da aks atarsak rahat ederiz. Yani o zaman bu ne olmuş olurdu? Bu da ortadaki aksa bağlı olurdu. O zaman biz çektiğimizde hepsi beraber gelirdi. Mesela bunu da şimdi yapalım. Şunu iki kere tıklayalım. Magnetikten çıkardık zaten. Bunu 10 metre değil de 2 çarpı 5, 2 çarpı 5000 şeklinde yaparsak böyle. Bir nolu kesitimiz vardı. Bir nolu kesite tekrar bir bakalım şuradan. Section 1 1. Evet. Biz de buradaki şu iki tane bağlı zaten. Muhtemelen çalışacak. Çalışması tekrar bakarız. Sonra bunu iki kere tekrar tıklayıp magnetic modify yapıp iki tane 4000 yaparsak bunu Gördüğünüz gibi o kirişler de artık aynı boyda. Üzerine bir kere tıklarsak 4472, 4472. Sonra X yönünde de aksları değiştirirsek, yani aynı Y'de yaptığımız gibi bunu da tuttuk. İşte 6000 oldu diyelim. Enter. Gördüğümüz gibi çizim otomatik olarak update oldu. Güncellendi. Z'de bakalım. Z'de 3000 5000 yapmıştık. Dediler ki bu da 4000 olacak. Öbürsü de işte 4500 olacak. Enter. Gördünüz mü? Hepsi otomatik olarak güncelleniyor. Böyle bir özellik var. Gerektiği yerde bunları kullanacaksınız. Ne kadar Tekla'nın sizi hızlandıracak özelliklerini kullanırsanız o kadar hızlı, eksiksiz, hatasız ve zamanda projeler yaparsınız. İmalat için de kolay olur, montaj için de kolay olur. Şimdi betonumuz gitmedi. Çelikler gitti ama beton gitmedi. Çünkü betonu biz ne yaptık? Grid'e bağladıktan sonra belli mesafelerde çektik. O dolayısıyla o bir herhangi bir şekilde gridle ilişkilendiremedik biz bunu. Bir sonraki videoda betonu nasıl ilişkilendireceğiz? Nasıl bir parametrik şey yapacağız, ilişki yapacağız ki beton da gridle birlikte hareket etsin. Onu aktaracağım ben size. Şimdilik bu video bu kadar.